Hedefimiz bak ölmek değil. Yani kaçmak değil. Sandıkları sömürmek olsun.
Selamlar, ben iboror.
Beyler şu an herkes yaşıyor mu? Ben yaşıyorum.
Ben yaşıyorum.
Ben de yaşıyorum.
Ee, beyler birbirimizi tanımak için birbirimizi gördüğümüzde koşalım. Koşmuyorsak yaratıktır.
Ryder arkan önünde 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 şaka şaka. Koş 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 geliyor koş.
Oğlum bak şaka görebiliyorum zaten bak.
Koş koş görüyor. Geliyor abi. yirmi iki puan ya.
Hmm. Sağ sol sol.
Bu kim? İbo mu?
Kim kim?
Koş İbo koş bir.
Koşuyorum. Sen neredesin? Yanımda kimse yok oğlum benim.
Evet.
El sallıyorsa yaratık mıdır?
Evet. <laughs> Yani el sallayan dans ediyorsa el sallıyorsa yaratıktır.
İ- Emirhan el sallıyorsa yaratık mıdır? Bir de Emirhan'dan cevap alalım.
Aga ben öldüm öldüm.
Tam seni kutucuk öldürdü. Ben de iskeleti ölüyorum şu an.
Lan içimden beyler yaratıklar da koşuyor. Benim taklidim olan yaratık da koşuyor beyler, dikkat edin. Daha yeni benim kendi taklidim koşarken denk geldim. Beyler çok dikkatli olun.
Aga bire basınca kart çıktı. Kart ne yapayım? Ok işareti.
Onu ona
Bas sağ klik şey. Ulu oynuyor reis.
onunla şey yapıyorum Berat. Berat onunla yer değiştirebiliyorsun. İstediğin bir yer değiştirebiliyorsun.
İbo ne yapıyor? İbo şu an seni izliyorum İbo.
İzle.
Oğlum yer değiştirdim öldürdü beni. Nasıl oldu o?
A adamın yanına ışınlanan insan tabii öldürür oğlum.
Beyler ben de doğdum.
Kim öldü yanımda? Berat ölmüş.
Ben iki kere öldüm.
Berat Berat ben doğdum, şimdi doğdum ben. Beyler benim dediğim hani ayakkabı var ya.
He.
Koş koş. Bak.
Kim?
E, hanginiz yaşıyorsa koşsun. Daha yeni önümden biri vardı. Koşarak yok oldu.
Ryder ben seni izliyorum. Ben onu izliyordum. O yok oldu. Yok o İbo değil. Git. Boş ver.
O zaman niye benden kaçtı?
Oğlum görmüyor bazen kaçıyor yaratık. Oluyor öyle şeyler. Aa bu yaratık.
Allah'ım yarabbim.
Ryder Ryder'ı öldürdü.
Oğlum bu nasıl iş ya? Tam twerk çekerken fotoğraf alacaktım, alamadım.
Hı.
Oğlum benim yaratık birinize doğru geliyor bak.
Maç daha başlamadı öyle oğlum. Ne diyorsun sen?
Bak, kaçınız yaşıyor?
Ben öldüm.
Beyler ben doğdum. İbo, İbo'nun peşindeyim İbo.
Ben de öldüm tam.
<laughs> İbo'yu sikiyorum. <laughs> İbo. İbo. İbo yaratık o İbo. İbo şaka yaptı. İbo yaratık o. İbo bendim aga, şaka yapıyorum.
Hiç anlamadım.
Ryder koşsana bir.
Oğlum şu an ben İbo'yu takip ediyorum. Lan mal mal sırtın duvara.
Tamam. <laughs> Ben şu anda kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım.
Mal bu benim İbo. Gerizekalı bu benim.
Fark ettim.
Buraya niye çıkmaz sokak? Oğlum her yerdeki baloncukları toplasana İbo.
Gel, gelsene oğlum.
İbo beraber pişti oynayak gel.
Tamam gel.
Spider-Man is dead diyor.
Evet.
Gördüm.
Dikkat edin. Hakkımdaki teorileri.
Hop.
Kaç İbo kaç arkanda.
Beyler hemen sollamaya çıkıyorum.
İbo kaç. İbo kaç koşuyor. Koşarak geliyor kaç.
Oğlum İbo ile ayrılmamamız lazım. Biz İbo ile bir, bir olmaya korkuyoruz ya.
Ben... Niye oğlum?
Yaratığı görünce ikimizden biri de para kapıyor. İkimizde de para kapıyor.
Yok oğlum genellikle ben görme...
Hep farklı.
İbo kaç.
Ben şey yapıyorum. Yaratık.
Oğlum İbo sürekli fake atıyor.
Tabii canım ben fake sosuyum oğlum. Ben genellikle şey dal...
Beyler şu an ben bir ayakkabı aldım. Lan ne oldu lan bana? Öyle, kör oldum.
Aga doğdum. Önümde yaratık var ve
İbo bu sen misin?
Evet.
yukarı.
İbo yaratık.
Aga yaratığın bir şey yaratığa bir şey gidiyorsa normal mi?
Benim ikizim doğdu.
Evet.
Beyler yaratıklar yerin altından çıkıyor. Altına sıçtım ya.
Nasıl oğlum?
Zaten o yırtık yerden onlar çıkıyor.
Berat önünde. Berat önünde.
Beyler otuz.
Berat önünde.
Oğlum ben göremiyorum ki ekrana gelmedi. Aga ben sıkıldım.
Beyler la ilk bu oyunu açtırmış.
Ben bu oyunu İbo hiç ölmüyor ya. İbo kesin hile açtı.
Ya yok oğlum ya.
Hey aynı.
<laughs> Ben de sana yapıyordum aynı şakayı ya.
Allah.
Berat inanır diye yaptık ama biz, biz ben kendime inandım, Berat bana inanmadı.
Allah'ım yarabbim. Kim öldü lan?
Öldüm Emirhan kaç.
Beyler beyler yaratık düşünsün.
Emirhan kaç. Emirhan.
Beyler flash'ım var, yaratık düşünsün.
Ben seni görsem
Emirhan kaç. Az önce yanındaydım. Öldüm. Yaratık sana geliyor şimdi.
önümdeki
Hani flash çakarım abi.
Bak ileride sağda, ileride sağda yaratık var.
Ha gördüm tamam. Gel. Gel. Gelsene. Sen oğlum. Şşş. Bu niye gelmiyor be?
kuç kuç dediğin şey olabilir mi?
Ha, ben, ben kendimi öldürdüm aga, o nasıl oldu şimdi beyler?
Aga
Ben yerden bilebilirim.
Kim yaşıyor?
yaratık sana çok değişik şeyler yaptı.
Beyler kimse yaşamıyor ki.
Ben yaşıyorum.
Bir koştur. Ha tamam, önümdeki mal sensin.
Mal geliyorum.
Beyler elimde C dört var. Oğlum ben buraya portal açtım. Bu ne?
Aç ge- geliyorum bekle.
Gel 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 flash çakayım ağzınızın ortasına.
İki tane iskelet üst üste beni öldürmeye çalıştı. Biri kovalıyor biri
Çalıştı.
Hani lan nerede?
<laughs> Çalıştı.
Gelmedim işte dostum yüzün gülmesin be.
Kendi kopyama denk geldim.
Orada malım biri.
Şşş, mal. Beyler bunlar siz misiniz? İki tane gerizekalı var ama.
Ben de bilmiyorum.
Flash'e geldim.
Flash çaktığım, flash çaktığım mallar siz misiniz?
Evet. Arkandayım ben.
Aga bekle. Dur dur dur.
Ha o zaman
Dur dur dur. Koşma dur bekle. Aga dur. İkiniz de olduğunuz yerde. Bu kim?
Benim.
benim
Tamam.
Bu Emo.
İboror yazıyor.
Az önce az önce Batman Minsu yazıyordu ya. O ben değilim aga. Dikkat edin.
İbo, hayır İbo yapma, İbo yapma, İbo yapma. İbo yapma, İbo.
Yok la.
İbo dur İbo.
Bu sizi öldürdüğünüz zaman canlandırıyor, canlandırıyor.
<laughs>
Emir mesela.
İbo yaratık, İbo kaç İbo ya. İbo yaratık var orada.
Yaratığa çaktım yumruğu. Bu sizi öldürdüğünüz zaman canlandırıyor, canlandırıyor.
Oğlum siz nasıl yumruk çalıyorsunuz burada?
İbo öldü değil mi?
Ha İbo'nun yaratığı. İbo'nun yaratığı var.
Hayır hayır benim o, benim o, benim o. Gel gel benim o.
Yemin, yemin ederim.
Benim la.
Emirhan hemen arkanda kaç.
Peşimdeki mal mısın?
Emirhan ben de İbo'nun arkasındayım. Yaratığın.
Ha, o zaman İbo benim aga. Duvara sırtını. Ya ha. Kafanı öldür.
Beyler.
Oh my god.
Beyler ben bug yaptım. Beyler şu an bende üç tane.
İ- Emirhan kaç. Emirhan kaç. Üç tane ne var İbo? O üçü ne? İbo üç, üçü de ne? Sarı sarı.
Ha o şey hızlı koşmaya yarıyor işte. Bug yaptım, üç tane de aldım ondan.
Beyler İbo sarı turborg içiyor, ondan yapıyor bunları, bak söyleyeyim ben size.
Allah'ım yarabbim. Allah.
Hepsi İbo sarı turborg ama.
Yerdeki ceset benim İbo. Az önce yanından geçsin yerdeki ceset benim.
Beyler, beyler yerde son iki üç tane kutu kaldı bak. Bir tanesi yüz ellilik. Öbürleri zaten on beşlik yirmilik bak.
O ne yapıyorsun?
Oh. <laughs> Berat. Berat uslu çocuk gibi içine aldı.
Burada biri baba yemiş ama.
Berat.
Allah Allah. Oğlum ben yaşadığım halde benim canavarım geldi benim başımda twerk atıyor ya.
Allah'ım ya. Görmek isterdim.
Keşke. Fotoğrafını çekebilsem o anın. Hiç bilemiyorum ki ne zaman çıkacağını.
Bilgisayardan korkmayız, korkmayız oğlum biz de. Kim öldü?
Doğ- Doğduğum gibi.
Berat.
Doğduğum gibi hem de.
Önündeyim senin ben senin Berat.
Beyler bende Uno kartı var. Kime basıyor? Ben bir daha öldüm beyler. Ki biri beni canlandırsın. İbo oradayım bak. İbo oralarda bir yerdeyim bak.
Eşya yok oğlum, eşya olsa canlandıracağım.
Ha.
Gel gel. Adam olacaksın.
Oğlum İbo nasıl İbo'ya çaktılar.
İbo nasıl yaptın onu?
Yumruk atıyorum düz.
Ha?
Elimi kaldırıyorum, yumruğu çakıyorum.
İbo onlara çakmayı.
İbo hangi tuşa basın? Emirhan hangi tuşa basınca oluyor?
İbo, İbo onlara çakmayı biliyor. Bak daha ben çakamıyorum, İbo çakıyor.
Yapmayın be bakın.
İbo'yu iki tane.
Aa, gel. Gel sana gel. Ya sen gelme.
Derse geldi. Çaresizlik.
Makine. Ne alabiliyorum?
Ya.
Ryder benim ama düşman da olabilir, kaç.
Dur sensin tamam, güveniyorum. Al.
Ya şu an kutu sayısı arttı ha, daha yeni iki tane şimdi daha fazla.
İbo arkana bak.
Beyler birbirimizi bulak, birbirimize doğru koşak.
Hı. Oğlum bu İbo değilmiş lan. İbo sandım. İbo arkana bak diyorum. Yolun ortasında dans etti oğlum tam. Arkası dibindeydim. Bir de böyle dedim biliyor musun? Korkutmaya çalışıyordum.
İbo kardeş. Oğlum İbo'ya da ilk ben demiştim. İbo ile beraber Steam'e girmek nasip olmamıştı. Seninle nasip oldu.
Bu canavardan niye kaçtın?
Beraber git. Ne oldu bana? Aga ben durduk yere öldüm ha. Doğmadan öldüm. İbo git bak, pis selamı gibi gelme İbo. İbo vallahi pis selamı gibi geliyor.
Arkana bak.
İbo o arkamdaki sen, sen öndeki kim? Pis selami gibi gelen.
Allah yani. O iskelete bakmazsan senin üstüne atlıyor. Bak bakma ona iki üç dakikalığına. Geliyor. <laughs>
Beyler bunlar, bunlar Enderman gibi de değil ha. Bakınca gelmemezlik yapmıyor, saldırı. İbo daha yeni flash çaktığım eleman sen miydin başkası ki gerçek yaratığa çaktım.
Berat ne yapıyor?
Berat sana mı çaktım? Bilirsem çakayım sana beyin bekle.
İbo bana flash attı. İbo bana patlatıyor. İbo bana patlattı.
<laughs> Ben de İbo'ya patlatayım o zaman.
İskelet geldi İbo kaç.
İkisini de aldım bak. Batman beni öldürdü beyler. Fotoğrafını vereyim. Berat ile. İbo. Oğlum İbo, İbo'da bir şey var bak. Sinyal çakıyor, adamlar gidiyor.
Osuruyor mu üzerine? <laughs>
Öldüm.
Hakikaten ha bak. İbo'da ne? İbo mal mısın?
Berat önde lan.
İbo piksel.
Berat'a gidelim.
İbo sen niye piksel gibi yürüyorsun? İbo!
Berat'a gidelim.
Beyler ben gruba az daha bir şeyler atayım. Oğlum Berat'ın attığı zombi niye sus yapıyor?
Beyler. Beni izleyin. Beni izleyin. Nasıl diyor?
Beyler Berat'ın attığı zombi. Zombi.
Doğru.
Yaşayacağız.
Herkes benim başıma yapışmayı çok sever. Başı.
Selami.
Hayır, hayır benim benim.
Ha tamam İbo. İbo sen önümden yürüsene. Lan İbo. Ha İbo dönüştü tamam. İbo bu gerçeği İbo.
Ee?
Gördüm aga bak tam sen de dip dibeyken iskelet oldun. Ben hacının şalgamından içtim, bana bir şey olmaz artık.
Antep'in hamamlarına git bir de.
<laughs>
Yaratık var burada, gelmeyin.
Her yerde var aga ona kalsa yani. Bir tek oraya has değil. Antep'e gidince de her yerde baklava yok.
Beyler hacının şalgamı diye.
Bak burada sandık var. Emirhan. Aslında iyi bu piç. <laughs>
Oğlum İbo orada yaratık var dedim. Üç tane yaratıktan kaçtım. O İbo da yaratık çıktı.